Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Sosyal Bilgiler dersimizin ikinci saatinde yine birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde hatırlarsanız meslek seçimi ile ilgili dersimizi işlemiştik. Meslek seçimi önemliydi. Meslekleri seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Meslek seçerken yapılan hatalar nelerdi? Bunlarla ilgili bir saatimizi geride bıraktık. Konuyla ilgili sorularımızı çözdük, testlerimizi çözdük ve sizlere ders kitabınızın E, ders kitabınızın yüz otuz birinci sayfasında, Arı Yayınlarındaki yüz otuz birinci sayfasındaki etkinlikleri de ödev olarak verdik ve şu anda ikinci konumuz olan nitelikli insana geçiş yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, nitelikli insan dediğimizde aklımıza ne geliyor? Şöyle bir düşünelim. Nitelikli insan sizce ne olabilir? Nitelikli insanın özellikleri neler olabilir? Birazdan bu sorularımıza cevap bulacağız sevgili arkadaşlar. Ekonomik faaliyetler üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından oluşmaktadır. Ve ekonomik faaliyetlerin her alanında olmazsa olmaz dediğimiz kim olacaktır? Tabii ki biz insan olacaktır sevgili arkadaşlar. İnsan üretimde, insan dağıtım aşamasında, insan ve en çok sevdiğimiz belki de budur. Sağdaki sonuncu görselimiz tüketim aşamasında yine insan olacaktır. İnsanın olmadığı bir üretim, bir dağıtım, bir tüketim pek de mümkün olmasa gerek sevgili arkadaşlar. Bir malın üretiminden pazarlanmasına kadar, bir malın üretiminden pazarlanmasına kadar tüm aşamalarda insanlar önemli bir rol oynamaktadır. Ülkenin gelişmesi için elemanların niteliği önemlidir. Bakın yeni bir kavram daha çıktı karşımıza. Elemanların niteliği ya da nitelikli eleman ya da nitelikli insan. Zaten bu dersimizin konusu da bu sevgili arkadaşlar. Peki nitelikli eleman nedir? Nitelikli insan nedir? Aklımıza neler geliyor? Mesela siz nitelikli bir eleman mısınız? Hayır. Ama siz nitelikli bir öğrenci olabilirsiniz. Doğru mu? Ya da babalarınızı düşünün. Babamızın yaptığı mesleği düşünelim. Emirhan, babanın yaptığı mesleği düşün bakalım. Ya da Ömer Halil Bayram, sen düşün. Salih Bey nitelikli bir insan mıdır? Arkadaşlar bu sorulara cevabımız evettir. Nitelikli insan olarak değerlendirilir. Peki nitelikli insan nedir? İlgisi, yeteneği doğrultusunda iyi eğitim almış, işini en iyi şekilde ve istekle yapan, üretime katkı sağlayan kişidir. Ömer Halil Bayram, senin baban Salih Bey üretime katkıda bulunuyor mu? Ülke ekonomisine katkıda bulunuyor mu? Evet. Emirhan senin baban ya da Ali Aydın senin baban ya da diğerlerinin babaları. Arkadaşlar ailemiz çalıştığında Üretime katkıda bulunuyor mu? Ortaya bir şeyler çıkarabiliyor mu? Cevabımız evet mi? Ve o alanda en iyi, en iyisi onlar mı? Evet. O zaman bizim ailemiz de nitelikli birer insandır arkadaşlar. İlgisi ve yeteneği doğrultusunda iyi eğitim almış. Akademik ya da çıraklık eğitim de olabilir. Bir büyüğünden öğrenmiş de olabilir. İşini en iyi şekilde yapan, o alanda iyi olduğunu düşünen ve istekle yapan, her gün işe giderken severek, mutlu olarak giden ve işinde başarılı olan, üretime katkı sağlayan kişidir. İşte bu kişiler nitelikli insan olarak değerlendirilir sevgili arkadaşlar. Nitelikli insan işini en iyi şekilde yapar. Nitelikli insan çağa ayak uydurur. Yeniliklere direnmez. Yeniliklere açıktır. Değişim ve gelişime açık bir özelliğe sahiptir nitelikli insan. İyi iletişim kurar. Görselde gördüğümüz gibi nitelikli insanın bir diğer önemli özelliği iyi bir iletişim kurması. Yani olumlu iletişim kurması, empati yeteneğini geliştirebilmesi, ben dilini sürekli kullanabilmesi, sen dilinden, emir kiplerinden uzak durması iyi iletişim kurduğunun göstergelerinden biridir. İyi bir gözlemcidir, iyi izler, çok iyi bir gözlem yapar. Girişimci bir ruha sahiptir. Sürekli projeler üretir, yatırım yapar ve bu konuda ısrarlıdır, kararlıdır. Sonunda başarıya ulaşmak için mücadele eder. Kaynakları verimli kullanır. Bu emek olabilir, bu zaman olabilir, bu para olabilir, bu bir mal olabilir. Bütün kaynakları verimli kullanır nitelikli insan. Evet, nitelikli insanın faydaları sevgili arkadaşlar. Nitelikli insan yeniliklere ayak uydurur, değişime açıktır ve çevresindeki kişilere de örnek bir davranış sergiler. Yine nitelikli insan yaptığı girişimlerle başkalarına da yol açar. Bir başkası için fikir oluşturabilir. Nitelikli insanlar tasarruflu kişilerdir. Zamanı, kaynakları, emeği kesinlikle tasarruf eder ve asla israf etmezler. İyi ürün üretmesi ve yeni iş sahaları açması, tasarruflu olması ülke ekonomisinin kalkınmasını sağlar mı? Bir bireyin iyi bir ürün üretmesi, yeni iş sahaları açması, tasarruflu olması ülke ekonomisinin kalkınmasını sağlar arkadaşlar. Çünkü yaptığı iş bütün topluma mal edilir. Yaptığı işten bütün toplum kazanır. Toplum kazanırsa ülkemiz kalkınır diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Bir ülkede kendini geliştirmiş, eğitimli, işini doğru yapan nitelikli insan ne kadar çoksa bir ülkede, bakın burası çok önemli arkadaşlar, kendini geliştirmiş, alanı ile ilgili yayınları takip etmiş, çalışmaları takip etmiş, projeleri incelemiş, kendini geliştirmiş, iyi eğitimini almış, işini doğru yapan, işini düzgün ve tam yapan, nitelikli insan ne kadar çoksa o ülke o oranda gelişme sağlar, o oranda kalkınma sağlar sevgili arkadaşlar ve o ülkelerin kalkınması çok hızlı olur. O zaman şunu diyebilir miyiz? Bir ülkenin kalkınması o ülkede nitelikli elemanların ne kadar çok olduğu ile yakından ilgilidir. Evet arkadaşlar, bunu söyleyebiliyoruz. Peki, çevremizde eminim birçok nitelikli insan vardır. Cumhuriyet tarihine ve devletimize baktığımızda bazı insanlar vardır ki bu insanlar bizlerde derin izler bırakmışlardır. Derin izler bırakmışlardır. Şekildeki görsele bakalım sevgili arkadaşlar. Sol tarafta ne görüyoruz? Biraz büyütelim. Çok büyüdü. Küçüldü. Şu görseldeyiz arkadaşlar. Evet, şuraya baktığımızda ne görüyoruz? Burası bir Çin değil arkadaşlar. Burası Türkiye. Ve özellikle öyle bir bölgemiz ki bölgelerin en güzellerinden bir tanesi. Arkadaşlar burası Karadeniz bölgesi. Peki şekildeki kim? Bunu tanıyan var mı içinizde? Görselin arkasındaki bitkiyi tanıyabiliyor muyuz? Hani her sabah olmazsa olmazımız. O olmadan kahvaltılarımızı yapamayız. Bazen öğrenciler çok fazla sevmiyor ama biz öğretmenlerin birinci mazotu. Çay arkadaşlar. Doğu Karadeniz'de tarım denilince akla bir çay gelir, iki fındık gelir. Doğu Karadeniz denince akla çay gelir. Ve ancak burada çay yetiştirilmesi ta ki bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren gerçekleşmiştir. Yani düşünün iki bin yirmi yılındayız. Ee, yaklaşık doksan sene olmuş. Evet, doksan sene öncesinde Karadeniz'de çay yetiştirilmeye başlamış. İyi ama bu nasıl gelişmiş? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Zihni derin şekilde gördüğümüz kişi, o bir girişimci, o bir nitelikli insan. O e, yurt dışında eğitim almış, kendini geliştirmiş ve ülkesi içinde bir şeyler yapma gayretinde olan yararlı bir insan. Zihni derin, günümüzdeki Yunanistan'a bağlı Selanik Mektebi'ni ve İstanbul Ziraat Yüksekokulu'nu bitirmiştir. Ziraat Yüksekokulu İstanbul'da, ülkemizde arkadaşlar.
Okuduğu okullarda kendini geliştirmiş ve sonrasında bir gün Karadeniz'e gelmiş. Karadeniz'e yolu düşmüş. Geldiğinde bakmış ki ya buranın e, iklimi çay tarımı için çok elverişli. Bu insanlar neden böyle bir e, tarım yapmıyorlar diye bir araştırma içerisine girmiş. Dedik ya e, nitelikli insan iyi bir gözlem yapar. Nitelikli insan sorgular, araştırır, öğrenir. Zihni Derin de aynı şey yapıyor. İyi bir gözlem yapıyor. Bölgenin iklimine bakıyor. Bölgenin e, topraklarına bakıyor. O bölge insanının o tarımla ilgilenip ilgilenemeyeceğine bakıyor. Yapmış olduğu gözlemler sonucunda yapmış olduğu projeleri geliştiriyor ve kararlılıkla bu işin üzerine gidiyor. Sonuç mu? Sonuç bardağımızdaki çay arkadaşlar. Karadeniz'e geldiğinde burada neden çay yetişmesin ki demiş. Bunu düşünmüş. Bu iş üzerine yoğunlaşmış. Ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında, bakın buraya dikkat edin. bin dokuz yüz yirmi dört yılından otuz yedi yılına kadar çay yetiştirmek için uğraşmış. Arkadaşlar tarihlere dikkat edin. bin dokuz yüz yirmi dörtten otuz yedi yılına kadar burada çay yetiştirilebilmesi için uğraşmış. Kaç senesini vermiş arkadaşım? yirmi dörtten otuz yediye kadar. on üç yıl boyunca bunun çabasını vermiş. İşte nitelikli insanlar vazgeçmiyor. Nitelikli insanların kararlı olduğuna bir örnek daha arkadaşlar. Sabırlıdır, kararlıdır ve en sonunda da başarılıdır sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Rusya'dan çay tohumları getirtmiş. O kadar da kolay bir iş yapmamış aslında. Çay tohumları getiriyor. O çay tohumları toprağa dikiliyor. Topraktan çay fidanları çıkıyor ve kırk altı yılında Rize'de ilk defa bir çay fabrikası açıyor. Bakın, kendisi güzel bir iş yapıyor ve çevresindeki insanlara da yeni kapılar açıyor. Ve sonuç, Zihni Derin iyi bir eğitim almıştı. Zihni Derin almış olduğu eğitimle yetinmedi, kendini geliştirdi. Çünkü o yeniliklere açıktı ve çay yetiştirmeyi istedi. Bunun için oldukça kararlı bir çalışma yaptı. otuz dört yirmi dört yılında bin dokuz yüz otuz yediye kadar orada on üç yıllık bir zamanda sürekli çalışmalarını tazeledi. Sürekli çalışmalarını yoğunlaştırdı. Ve sonuç, çevresine ve ülkesine ekonomik bir kazanç getirdi. Ekonomik bir katkı sağladı. İşte Zihni Derin arkadaşlar, nitelikli bir insan için verilebilecek en güzel örneklerden bir tanesi. Eminim sizin de çevrenizde bir sürü nitelikli insan vardır arkadaşlar.
Evet, nitelikli insan her işten anlayan elemandır. Düşünün. Bu ifade doğru mudur? Nitelikli insan her işten anlar mı? Bence anlamaz. Neden her işten anlasın ki? Ne demiştik nitelikli insanın tanımında? Demiştik ki alanında iyi eğitim almış, o alanda iyi bir şekilde yetişmiş ve o işte ustalaşan insanlardır dedik. E şimdi bakıyorum, ben öğretmenim. Ben alanımda eğitim aldım mı? Evet. Gazi Üniversitesi'nde okudum. Kafkas Üniversitesi'nde okudum. Ga- e, Celal Bayar Üniversitesi'nde okudum. Evet, ben alanımda iyi bir eğitim aldığıma inanıyorum. Ve alanında kendini geliştirmiş mi? Evet, ben güzel ülkemin farklı okullarında e, öğretmenlik yaptım. E, ben hala da sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Evet, ben nitelikli bir insan sayılabilir miyim? Bence sayılırım. Peki ben her işten anlar mıyım? Ben bir marangoz atölyesinde çalışabilir miyim? Düşünüyorum, hayır, çalışamam. E ben bir restoranda çalışabilir miyim? E düşünüyorum, e hayır, onu da yapamam. O zaman şöyle bir sonuç çıkartabilir miyim? Nitelikli insan her işten anlayan değil. Nitelikli insan alanında iyi bir gelişme gösteren, alanında iyi bir çalışma yapan kişidir. O yüzden doğru cevabımız nitelikli insan her işten anlayan elemandır. Olmayacak sevgili arkadaşlar, yanlıştır. İlgisi, isteği ve yeteneği doğrultusunda eğitimini de alan, işini severek yapan kişiler nitelikli insanlardır. Doğru mu? Düşünün şimdi. İlgisi, isteği ve yeteneği doğrultusunda eğitimini de alan, işini severek yapan kişiler nitelikli insanlardır. Bence bu çok doğru arkadaşlar. Nitelikli insanın tanımında zaten bu ifadeler bulunur. Nitelikli insan işini en iyi yapan, işini severek yapan, işinde başarılı olan, işinin erbabı dediğimiz işinin ustası olan insan demektir sevgili arkadaşlar. Doğru cevabımız bu olacaktır. İkinciye bakalım arkadaşlar. Nitelikli insan olmak için öncelikle diploma almak gerekir. Doğru mu? Sizce düşünün bakalım. Nitelikli insan olmak için diploma almak gerekli mi? Evet. Nitelikli insan olmak için öncelikle diploma almak gerekmez arkadaşlar. Nitelikli insan öncelikle iyi bir eğitim almalı ki o eğitim sonrasında diploma almayı hak etsin. Bu doğru bir ifade olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Nitelikli insanlar ülke ekonomisinin gelişmesinde katkıda bulunurlar mı? Nitelikli insanlar ülke ekonomisinin gelişmesini sağlar mı? Az önce bir örnek vermiştik. Zihni Derin. Arkadaşlar Zihni Derin bin dokuz yüz yirmi dört yılından otuz yedi yılına kadar yapmış olduğu çalışmalar sonrasında Rize ve çevresinde çay tarımını başlatmış mı? Başlatmış. Sonrasında Rize'de ilk çay fabrikasını kurmuş mu? Kurmuş. E sonrasında bu ülkenin kalkınması için ekonomik bir kazanç sağlamış mı? Evet, ülke ekonomisine katkıda sağlamış. O zaman biz bunu doğru olarak kabul edebiliriz sevgili arkadaşlar. Tebrikler. Sizi de tebrik ediyorum. Evet. Hangisi? Çöz bakalım. Aşağıdakilerden hangisi nitelikli insanlarda bulunması gereken özelliklerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda nitelikli insanların genel özelliklerini bir gözden geçirelim. Bir, öncelikle alanında iyi bir eğitim almış olacaktı. Doğru mu? Doğru. İki, iyi bir gözlem becerisi olacaktı. Doğru mu? Evet. Üç, kararlı olacaktı. Doğru mu? Evet. Dört, yeniliklere açık olacaktı. Sürekli kendisini geliştirecekti. Yerinde saymayacaktı. Hani traktörün arka tekeri gibi sürekli böyle patinaj yapmayacak. Sürekli kendini geliştirecek. Bunlar nitelikli insanın özellikleriydi. Bakalım. Gelişmeleri takip etmez. Nitelikli insan gelişmeleri takip eder mi etmez mi arkadaşlar? Gelişmeleri yakından takip eder ve biz bunu gözlem becerisiyle yaptığını söylemiştik. Meraklıdır. Evet. İnsan ilgi duydu ve merak ettiği bir şeyi araştırmaya başlar. Merak etmediğiniz bir şeyi, ilgi duymadığınız bir şeyi araştırmazsınız. İyi bir gözlemcidir. Evet, doğrudur. İyi bir gözlemcidir. Çevresinde olup biten her şeyi yakinen takip eder ve yakından izler. Kararlıdır. Hemen zihnlerini hatırlayın arkadaşlar. yirmi dört yılından on üç yıl boyunca sürecek olan otuz dört yılına, otuz yedi yılına kadar sürecek olan çalışmaları yapmış. Ya bir gün değil, iki gün değil, bir hafta değil, bir ay değil, üç ay değil, beş ay değil, bir yıl değil, üç yıl değil, beş yıl değil. bin dokuz yüz yirmi dört yılından bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar sürekli çalışmalar yapmış. Yılmamış, usanmamış. Ya artık bana ne deyip de bir kenara gelmemiş. Üreteceğim demiş. Bunu kafasına koymuş. Çünkü o kararlıydı arkadaşlar. Seçeneklere tekrar döndüğümüzde meraklı olduğunu, iyi bir gözlemci olduğunu, kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama Ama sevgili arkadaşlar, gelişmeleri takip etmez diyemeyiz. Gelişmeleri yakından takip ederler. Bir sonraki sorumuza bakalım. İlgisi, yeteneği ve isteği doğrultusunda iyi bir eğitim almış. Ya kısaca sana diyor ki nitelikli insan. Bu insanın özellikleri arasında hangilerinin olması beklenmez? Soruyu değiştirelim. Nitelikli insanın özellikleri arasında sayılamaz. İşinde başarılıdır. Evet, zihni derin. Hatırlayın, işinde başarılıdır. Ya da babalarınız arkadaşlar. Çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Her birinizin babasının farklı bir mesleği var. Ve o alanda çok iyiler. Yani sürekli üretiyorlar. Ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar. E bu insanlar işlerinde başarılı. Devam. Emekten tasarruf etmesi. Arkadaşlar tasarrufludur. Nitelikli insan. Emekten tasarruf eder. Zamandan tasarruf eder. E, maliyetten tasarruf eder. Maldan tasarruf eder. Her şeyden tasarruf eder. Yenilikleri takip etmesi. E zaten nitelikli insanların en büyük özelliklerinden biri de buydu. Yenilikleri takip eder. Öğrendikleriyle sınırlı kalmaz. Daha başka ne öğrenebilirim sorusunun cevabını bulmaya çalışır. Sıkı, sık sık iş değiştirmesi. Arkadaşlar nitelikli insanlar sık sık iş değiştirir mi? Ya şu olabilir mi? Ee, ben bugün market açayım, market çalıştırayım. Bir ay çalıştırayım. Ya yok olmadı, ben bu işi sevmedim. Hadi ben bir de bir kasap işine soyunayım. E, kasapçılık yaptı. Ya yok olmadı ama canım sıkıldı. Hadi ben bir inşaat sektörüne gireyim. Ya o da olmadı. Ne yapayım? Hadi ben bir turizm işine gireyim. Ya arkadaşlar nitelikli insan böyle olmaz, böyle yapmaz. Bunları az önce de anlattık. Nitelikli insan bir alanda, yani eğitimini aldığı, kendini geliştirdiği alanda en iyisidir. En başarılı olmak için çalışan insandır. Sık sık iş değiştirmek nitelikli bir insanın özellikleri arasında sayılabilir mi? Sayılamaz. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Doğru cevabımız, evet, senin de söylediğin gibi B seçeneği olacaktır sevgili arkadaşım. Peki bakalım bir diğer sorumuz. Nitelikli iş gücünün fazla olduğu ülkeler daha gelişmiş ülke olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinde nitelikli insan daha azdır? Arkadaşlar nitelikli iş gücü fazlaysa nitelikli insan da fazladır. Böyle bir ülkede nitelikli insan fazla olacak haliyle. Bana şunu söylüyor. Aşağıda verilen ülkelerin hangisinde nitelikli insan azdır? Arkadaşlar bir ülkelerin, bir ülkenin gelişmişlik düzeyi o ülkedeki nitelikli insanın çokluğuyla ilgiliydi. Eğer bir ülkede nitelikli insan çoksa o ülke oldukça iyi gelişmiş demektir. Şimdi bakıyoruz. İngiltere.
Ekonomik açıdan gelişmiş bir ülke mi? Evet. O zaman İngiltere'de nitelikli insan çok diyebilirim. Japonya, dünya teknoloji devi. Nitelikli insan çok mudur? Evet çoktur. Düşünün, bir defter yaprağı kalınlığında üç milimlik, üç milim kalınlığında, şöyle hemen size göstereyim. Bunu defter olarak düşünün sevgili arkadaşlar. üç milim kalınlığında bir televizyon ekranı icat etmiş olan bir milletten bahsediyoruz. O zaman Japonya'da bunlardan bir tanesi var. Almanya, e Avrupa'nın en fazla ithalat ve ihracat yapan ülkelerinden bir tanesi. Özellikle mühendislik alanında çok gelişmiş bir ülke. Ya Almanya'da var. Ama bu ne? Japonya. E, e, Japonya'yı söyledik. Yunanistan. E, Arkadaşlar Yunanistan ekonomik olarak çökmüş bir durumda. Yunanistan'da nitelikli insanın çok olmamasından dolayı, nitelikli insanın az olmasından dolayı Yunanistan bizim aradığımız doğru cevap olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki, nitelikli insan sayısının fazla olduğu bir ülkede, az önce saydık İngiltere gibi, Japonya gibi, Almanya gibi, hangisinin görülmesi beklenmez? Ben hemen şunu düşünüyorum böyle bir soruda. Nitelikli insanın özellikleri nelerdi? Girişken olacak, üretim olacak, ekonomiye katkıda bulunacak, gelişmeleri yakından takip edecek, ülke ekonomisi için çalışacak, kaliteli iş yapacak. Bak bu çok önemli. Kaliteli iş yapacak. Bunları düşüneyim. Sonra soruya geri dönelim. A seçeneği, üretkenliğin artması. Arkadaşım nitelikli insan zaten alanında iyi olduğu için sürekli üretiyor. Alanında iyi olduğu için ve ürettiği için ülke ekonomisine katkıda sağlıyor. Dolayısıyla B seçeneğini de eliyorum. D'ye bakalım. Kaliteli üretim yapılması. E zaten nitelikli insan alanında iyi olduğu için işinin en iyisini yapacak. E bu da var o zaman. İşsizliğin artması. Arkadaşım işsizlik neden artsın? İşsizlik artmaz. İşsizliğin artması e, aradığım seçenek olacaktır. Doğru cevabımız işsizliğin artması değil, işsizlik azalır olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Peki. Çıkmış olan bir sınav sorusu var arkadaşlar. Buna bakalım. iki bin sekiz yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu seviye belirleme sınavında sorulmuş olan bir soru.
Yandaki şemada soru işareti olan kutuya aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? O zaman şu yandaki şekli bakalım bir okuyalım. Neyle alakalı? Üstteki kutucukta işini en iyi şekilde yapar. Hmm. İşini en iyi şekilde yapan kişi nitelikli insandır. Doğru. İlgi, istek, yetenek ve eğitimine uygun bir mesleğe sahip olan insanlar. E bana yine nitelikli insanın bir özelliğini yazmış. Zamandan, enerji, enerjiden, malzemeden ve emekten tasarruf sağlar. E bu da nitelikli insanın bir özelliği. Yenilik ve gelişmelere açıktır. Hani az önce söylemiştim, çamura batmış bir traktörün arka tekerleği gibi sürekli patinaj yapmaz. Sürekli ilerler. E bu da nitelikli insanın özelliği. Bana soruda ne soruyordu? Nitelikli insanın özelliklerinden biri değildir diyor. Yani nitelikli insanın özelliği olmayacak diyor. Bütün mesleklerde başarılı olur. Ülke ekonomisinin gelişmesine katkıda sağlar. Evet, nitelikli insanın özelliği. Çalışma verimliliği artar. Sürekli ürettiği için, ürettiğinde de başarılı olduğu için e, insan aşkla, şevkle daha fazla çalışır. Kendine güven duyar. Evet, nitelikli insanlar üretim yaptığı için başarılı olurlar. Başarılı olduğumuz için kendimize güven duyarız. A seçeneği doğru cevap gibi geliyor bana. Sizler ne diyorsunuz bu konuda sevgili gençler? Bütün mesleklerde başarılı olur. Az önce kendimden örnek vermiştim. Ben iyi bir öğretmen olabilirim belki ama benden iyi bir aşçı olmaz. İyi bir aşçı olsa olsa Kaan Kayra'dan olur. Doğru mu Kaan? Tabii ki. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki. Expert var arkadaşlar. Kim bilecek? Expert'te biliyorsunuz ki biz e, soruyu soruyoruz. Altta cevabımızı alacağız. İlgisi, yeteneği ve istekleri doğrultusunda iyi eğitim almış bir insana ne denir? Cevabımız ne olacak arkadaşım? Tabii ki senin de söylediğin gibi nitelikli insan olacak. Zamandan, malzemeden, enerjiden tasarruf eden eleman nasıl bir elemandır? Cevabımız nitelikli bir elemandır, nitelikli bir insandır sevgili arkadaşım. Peki, ilgisi, yeteneği olan bir kişinin nitelikli eleman olabilmesi için ne yapması gerekir? Arkadaşlar, okulumuzda bilişim öğretmenimiz var, bilgisayar öğretmenimiz Ahmet Ali Dede, bilirsiniz. Ahmet Ali Dede nitelikli bir kişi midir?
Evet, doğru söylüyorsunuz. O da nitelikli bir kişidir. Peki Ahmet Ali Dede'nin ben nitelikli bir kişiyim deyip bir kenarda beklemesi doğru mu? Hayır arkadaşlar. Nitelikli olması için bir, eğitim alması gerekiyor. İki, nitelikli olduğu için de sürekli araştırması lazım. Biliyorsunuz Ahmet Ali Hoca da sürekli araştıran, kendini geliştiren bir öğretmen arkadaşımızdır. Evet sevgili arkadaşlar, burada konuyu bitiriyoruz. Sizlerden isteğim lütfen bu konuları ders kitabınızın sayfasını söyleyeceğim şimdi. Sayfa yüz otuz beş ve yüz otuz altıncı sayfalardaki etkinliklerimizi lütfen yapınız. Yine yüz otuz yedi ve yüz otuz sekizinci sayfalarda konuyla ilgili testlerimiz var. Sevgili öğrencilerim, lütfen verilen ödevleri yapınız. Anlamadığımız bir yer varsa bu videoları tekrar e, izleyebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.